Yerel seçimlere kısa bir süre kala Haber Ankara olarak sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün vatandaşlara Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarının kim olduğunu ve neden tercih ettiklerini soruyoruz.
Mansur Başkan tabii ki.
Neden Mansur Yavaş?
E çünkü neden olmasın? Bizlere yemek veriyor, karnımızı doyuruyor Allah'a şükür. Çankaya evlerinde, belediyelerde. Ondan sonra her yer çok daha temiz. Mesela buralar çok daha güzel oldu artık Mansur Başkan sayesinde. Tabii ki ona vereceğiz oyumuzu. Vallahi ben çevre temizliği ve düzeninden ilk başta sorumluyum. Ben ona, bak- ona bakarım. Akabinde güvenliğe bakarım. Mesela buralarda eskiden çok iş, işportacılar vesaire vardı ve e, uyuşturucu vesaire vesaire ticareti çok dönüyordu. Şu an onlar yok. Keza Kızılay'a baktığınızda güvenle yürüyebiliyorsunuz, edebiliyorsunuz. Bunlara bakıyorum. Öbür türlü bir öğrenci olarak öğrenci yaşamının nasıl kolaylaştırdığına bakıyorum ki çok da kolaylaştı, çok daha güzel oldu. Yani mesela Çankaya Belediyesi mesela Çankaya evinde istediğimiz zaman yemek yiyebiliyoruz ve bu bence harika bir olay. Ben bir öğrenciyim ve e, ücretsiz akşam yemeği beş buçuk yedi arasında cennet yani. Harici bir şey bir öğrenci olarak belediye başkanından bekleyemeyiz bence. Yani Anka Park yaptırmadı sonuçta kendisi. Vergilerimizi, şeylerimizi Anka Park yaptırmadığı için ona bakarım.
Yeterli oldu.
Evet, bence gayet yeterli. Yani çalmaması, çırpmaması da yeterlidir diye düşünüyorum.
Kimse.
AK Parti'nin adayı.
Turgut Altınok.
Evet.
Neden Turgut Altınok?
Çünkü beş yıldır Ankara'dayım. Mansur Yavaş Ankara'ya nasıl geldimse öyle pislikten batıyor. Kapılarımızın önü hiçbir kere süpürülmedi. Hiçbir hizmetini de görmedim. Her yağmurda alt geçitleri su basıyor. Yani bir şey görmedim. İnsan bir aldığını biraz ileri getirmez mi yaptığı bir şey? Hep aynı, hep aynı yani. Belki o daha iyi yapar. Denemekte fayda var. Yani eğer o da böyle yaparsa bir şeyi daha ileriye getirmek daha yani ilerlemektir. Hep aynı yerdeyse demek hep aynı yerde olanın yanında olmamak gerekiyor. İleri getirmek gerekiyor. Daha temiz bir şehir, düzenli bir şehir. Pislikten batıyor. Alt geçitlerin altları berbat, kavşaklar berbat, her yer sokaklar pislik içinde. Ülkenin başkenti böyle olursa acaba öbür şehirler nasıl olur yani? Yani evimizden çıkamıyoruz. Her taraf köpek dolu. Yürüyüşe gidemiyoruz. Bu köpeklerden bıktık artık yani. Bunlar insandan daha mı kıymetli? Köpekleri lütfen temizlesinler yani bir yuva yapsınlar, bakım yeri yapsınlar, bir yere koysunlar da biz de insan rahatça dışarı çıkıp yürüyüşümüzü yapabilelim.
Mansur Yavaş abi.
Neden Mansur Yavaş?
Seviyoruz abi. Güzel çalışıyor abi. Güzel işler yaptı Ankara'da. Tam olarak bir bilgim yok abi ama.
Her türlü hizmetinden memnunum. Kendinin beyan ettiği şu anda aklıma gelmiyor da dün de televizyona çıkmıştı Habertürk'e. Oradaki konuşmaları da beni tatmin etti. Gösterdi detayıyla neler yaptığını ettiğini.
Ona vereceğim oyumu.
Vallahi şu anda kalbimden e, şimdi ben Mansur benim arkadaşım ama ben vermem. Çünkü hiçbir beceri yok. Bak benim arkadaşım Mansur. M H P'deydi daha önce de. Bir de sağdan sola, soldan sağa atlayan adamdan hayır gelmez. Neyse orada kalacak adam. Ee, teşekkür ederim.
Kime oy vereceksiniz peki Mansur Yavaş'a?
Vallahi şu anda belli değil. Belki de kullanmayacağım. Becerisi yok. Bir taş çivi beş senedir bir çivi çakılmadı şu ülkeye. Ya parti değiştiren hayır, yanlış bir şey. Neysen o olacaksın ya da girmeyeceksin. Ben ben de e, İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Adalet Bakanlığı'nda da komisyon başkanlığı yaptım. E, dost doğru olacaksın yeğenim. Ömer'in adaletinden onun üzerine yürüyeceksin. Allah doğrunun her zaman yardımcısı. Ha, hepsi hangisi doğruyu bulacağız biz de şaşırdık. Ee, şuna daha yakınım da yani şimdiki mevcut olana.
Şu kim? Mansur Yavaş'a.
Ama e, onda da başarı göremedim.
Ama
Ben isterim ki iyi bir aday gelse de şu talebelere, okullara süt verse, ekmek verse. Yazık o bebeler, ben pastanede çay içerken gözümden vallahi yaş geliyor. O yavrular aç gidiyor okula. Şerefsizler meclisi kıssalar, o sarayı kıssalar, o bebeler bir süt içsin, bir sıcak ekmek içsin. Yani ülke bizim, o evlatlar da bizim.
Daha dürüst, daha şeffaf, daha temiz çalışıyor, daha çalmıyor diyelim. Halk için çalışıyor diyeyim. Ya daha neler yapsın, ben şu an hepsini sayamam da <laughs> birçok şey yap, bir- birçok şey yapıyor.
kaç tane sayayım?
<laughs> Ben adama güveniyorum, inanıyorum. Şeffaf olduğunu düşünüyorum, dürüst olduğunu düşünüyorum. Çalmadığını düşünüyorum. Biz emeklilerin hali perişan. İktidar vermiyor bize para. Şu anki ekonomiye göre hiç yeterli değil. En az yirmi olması lazımdı, en az. Yani bir kira artık emekli maaşı bir kiraya bile yetmiyor.
Tabii ki Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Çünkü Ankara Mansur Yavaş'la güldü ve kimliğine kavuştu. Ankara Atatürk'ün, Türkiye'nin başkentidir. Her türlü temiz, şuraya bak. Her yer temiz. Bir de ahlak geldi, namus geldi. E, e, siz duymuyor muydunuz yavrucuğum? O kadar yolsuzluk. Bakın ben bir öğretmenim. O kadar yolsuzluk oluyordu. E, Ankara'nın bütçesi üç dört maaş alan kişilere gidiyordu. Bana gelmiyordu, sana gelmiyordu. Halka gelmiyordu. Mansur Başkan halkın başkanıdır.
Ben e, bu seçimlerde oyumu Mansur'a kullanacağım. Mansur Yavaş e, e, bizim üzerimizde intibası en azından dürüst davranmıştır ve o intibayı da verdiğinden dolayı dürüstlük bir vasıf değil ama öne geçti. Artık dürüstlük e, öne geçti. Ondan sonra çalışma.
Ee, şimdi muhalefet olmadığı için, muhalefet yeterli görülmediği için milletimiz tarafından aslında muhalefeti seçecek fakat e, oy verecek muhalefet göremediğinden dolayı anladığımız manada muhalefet eksikliği vardır. Bu muhalefet eksikliğinin e, giderilmesi gerekir. Temennimiz bu giderildikten sonra Türkiye'nin de ufku daha da açılsın. Yani e, e, belediyeden tabii halkımız çok hizmet bekliyor. E, mesela Çankaya yöresinde e, hizmet pek şey olmadı, e, verilmediği yıllardır, iki dönemde bilebiliyorum. Ama bunu hep e, biz e, iktidara yüklemeyelim. E, belediye başkanları kendisini gösterdikten sonra e, önleri önlerine halk açar.
İki Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Dürüst insan, iyi yönetiyor, faydalı işler yapıyor, ihtiyacı olanlara e, el uzatıyor. Yani fevkalade bir insan bence. E, her türlü ulaşım hizmeti olsun, e, bu şeylere, e, fakirlere yapmış olduğu e, elektrik, e, gaz yardımları olsun, yemek yardımları olsun. Yani çok iyi, başarılı buluyorum, çok seviyorum kendisini.
Aynı şekilde e, Halk, Halk Partisi e, düşüncesinde olan insanları e, tutuyoruz.
Nedenleri ne? Neden Mansur Yavaş?
Biz de e, o düşüncede insanlarız. Parti içerisinde herhangi bir çalışmamız yok. Orada neler oluyor, neler bitiyor onları çok iyi bilmiyoruz. Ama biz e, doğuştan beri Atatürk düşüncesiyle yetişmiş insanlarız. Bugün e, Atatürk'ün e, partisinin Atatürk e, ilkeleri doğrultusunda olmadığını e, söyleyen, iddia edenler var. Belki olabiliyor. Ama biz bu çizgiden hiçbir zaman çıkmamayı düşünüyoruz. Onların daha dürüst olduğunu düşünüyoruz.
Neden Mansur Yavaş?
E yani yaptıkları ortada, yani bana göre iyi yatırımlar yaptı. Vatandaşla birebir diyalog kurdu. Öğrencilere, yani o niyetim ona vermek yani.
Mansur başka var mı?
Neden Mansur Yavaş?
Mansur Yavaş daha tedbirli, daha düzenli, daha şey, e, ne diyeyim yani, şeffaf yani. Her yönüyle bildiğin gibi bütün ihalede şeffaftı yani. Yani yemedi, yemedi, yedirmedi, çırpmadı, çırpmadı. Gayet temiz, güzel bir insandı ya. Vallahi ben e, tam şeyi bilmiyorum ama görmedik yani. Bir duyumunu görmedik. Kötü bir şeylerini görmedik. Yani yolsuzluklarını falan görmedim. Hiçbir zaman görmedim yani.